Merhabalar, Beykoz'dan selamlar. Sabah Bülent Hoca'nın mesajını da okumuştum, endişelenmekten vazgeçle ilgili. Ee, biraz ben de bu konuda konuşmak istedim. Ee, endişelerimiz var hepimizin tabii ki, insanız, gelecekle ilgili kaygılarımız var. Geçmişe ait belki keşkelerimiz var. Geçmişten getirip geleceğimizi etkileyen e, yüklerimiz var. E, dolayısıyla güvenle bakamıyoruz geleceğe, korkuyoruz. Çocuklarımız var. Zaman kötü, her şey kötü. Yani böyle her şey olumsuz aslında. Olumsuz gibi gözüküyor. Hmm, olumsuz gibi gösteriliyor belki. Ee, peki biz bunlarla nasıl baş edeceğiz? Nasıl baş etmeliyiz? Hani ben de çok endişeli bir insandım. Gerçekten bundan iki sene öncesine kadar gerçekten çok endişeli bir insandım. Ee, kaygılarım çok fazlaydı. Gelecekle ilgili öyle, geçmişle ilgili hesaplaşmalarım öyle ama Nefes yirmi bir ailesine katılıp Bülent Hoca'dan, Bülent Gardiyanoğlu'ndan eğitimini aldıktan sonra hayatımda çok şey değişmeye başladı ve bugünlere geldim. Bakın şimdi karşınızda konuşma yapıyorum. Yani bundan iki sene önce bunu söyleseler hayatta inanmazdım. Böyle bir hedefim yoktu, böyle bir hayalim yoktu. Hayallerim yoktu zaten. Ama o kadar çok şey değişti ki. Ee, şimdi onları da sırayla anlatmak isterim ama bugün biraz endişeden bahsetmek istiyorum. Neden endişeleniyoruz? Neden endişeliyiz insan olarak ya da bir anne olarak? Neden endişeliyim? Ee, bir kere e, yani tesadüfi burada olduğumu düşünmek e, ya da varlığımın anne ve babama bağlı olduğunu düşünmek beni endişelendiren bir şey. E, yani plansız burada olduğumu düşünürsem, tesadüfi burada olduğumu düşünürsem bu beni endişelendiri-, endişelendiriyor. Ama şöyle bir bakış açısına geçersem eğer, evet, Rabbim beni var etti, varlığıma yokluğuma tercih etti. Yani beni seçti. Bu dünyada yaşamak için beni seçti. Annemi babamı da vesile kıldı. Yani annem babam burada tercih, annem babam varlığımı tercih ettiği için burada değilim. Ee, Rabbim varlığımı tercih ettiği için, beni seçtiği için, onlara vesile kıldığı için buradayım. Yani varlığım planlaş, planlanmış, yani varlığım tercih edilmiş, yani varlığım istenmiş. Hmm, böyle baktığımız zaman o zaman e, beni var eden Rabbimin kendi planları da olması gerek değil mi? Hem bize, hem bize ait bir kaderimiz var, hem de Rabbimin bizim önümüze çizdiği bazı e, kesin şeyler var. Yani e, bu ülkede dünyaya gelmek, bu cinsiyette olmak, bu görünüşte olmak e, gibi e, kesinleşmiş olan, yani bizim elimizde olmayan e, kısım var. E, onun ismini unuttum şimdi. Evet, kesin kader olabilir belki. E, bunları değiştiremiyorum. Evet ama benim de elime verilmiş olan, e, irademe verilmiş olan bir yaşam var önümde. Benim düşüncelerimin, duygularımın, eylemlerimin şekillendireceği bir kader de var aynı zamanda önümde. Yani e, o zaman şöyle düşünüyorum. O zaman e, Bunu düşünmek beni biraz rahatlatıyor. Yani varlığım tercih edilmiş, ben planlanmış olarak buradayım. Eee, bu önemli bir şey. Kendimi o zaman, eee, daha önemli görebilirim bu hayatta. Varlığımı daha, eee, önemli görebilirim. Eee, ve burada var edildiğime göre, burada seçildiğime göre demek ki, eee, benden istenen bazı şeyler var. Bakın seçim geçti, insanları, politikacıları seçtik, koltuklarına oturttuk, değil mi? Yani ufacık bir seçim bile, eee, ki bu bizim hayat seçimimizin yanında nedir ki? Onlardan bazı beklentilerimiz var, değil mi? Eee, bazı hedeflerini öğrenmek istiyoruz onları seçmeden önce. Neler yapacaklarını, eee, öğrenmek istiyoruz ya da giderlerken ne yaptın ya da söz verdiğin neleri yapmadın diye hesap sormak istiyoruz. İşte biraz da kendi varlığımıza da bu şekilde bakabilirsek eğer, eee, biraz daha, eee, ciddi bir şekilde aslında, eee, yaşamı sürdürebilmemiz mümkün olur. Varlığım, eee, seçilmiş olduğuna göre, eee, planlanmış olduğuna göre demek ki benim de burada benden beklenenler var, benden istenenler var. Eee, demek ki, eee, hasbelkader burada değilim. Eee, ve, eee, mesela seçilmiş olan insanlara ne yapıyoruz? Yetki veriyoruz, değil mi? Onlara, eee, ellerine bazı şeyler veriyoruz, yapmalarını istediğimiz hedeflerle ilgili, eee, bazı donanımları onlara sağlıyoruz. E, bunlar bize de sağlanmış durumda. Yani bizim burada varlığımız, eee, sağlanırken, biz burada var edilirken bilmediğimiz, istemediğimiz, ya pardon, bilmediğimiz, fark etmediğimiz hangi donanımlarımız var, hangi potansiyellerimiz var? Nelere sahibiz aslında biz bu hayatı sürdürmek için, hayallerimizi gerçekleştirmek için nelere sahibiz? Gücümüzün farkında mıyız? Bunları bir sorgulamam gerekiyor o zaman kendi içime dönüp ve düşünce gücü gibi gerçekten aslında, eee, bir silah gücünden belki daha güçlü bir gücün bize verildiğini, hediye edildiğini fark etmem gerekiyor. Yani ben, eee, buna şöyle şahit oldum. İki sene önce gerçekten hiç hayalim yoktu ve bu eğitimden sonra işte, eee, bir şeyler yazmaya başladım ve bir kitap hayali oluşturdum kafamda. Gerçekten o kitabın, eee, prototipini de, eee, oluşturdum. Hatta o yanımda, yani bugün öğrencilerime de göstereceğim. Bakın bu kitap, eee, bu kitabın hayali, prototipi. Eee, bununla neredeyse on ay falan beraberdik. Ondan sonra bu kitap geldi. Yani bu nasıl oluştu? Ben şaşıyorum bazen, gerçekten şaşıyorum. Gele-, geçmişe baktığım zaman biraz şaşırıyorum. Nasıl oldu diyorum. Yani evet, gerçekten bu bir kanıt, artık bir kanıtım var. Düşündüğün şey, hayal ettiğin şey oluyormuş, gerçekten oluyormuş. Ben buna şahit oldum ki ben gerçekten çok kontrolcü, böyle kolay kolay inanmayan bir insandım. O yüzden kanıt benim için <laughs> önemli. Ee, yani bir de biyolog da olduğum için kanıt gerçekten önemli. Bu bilimsel bir kanıt benim için aslında. Gerçekten oluyormuş. Ve, e, o eğitimi bitirdikten sonra Aslında hiç hayal kurmadığımı fark ettim. Kendime hayaller kurdurmaya başladım. Yani bunu zorla yaptım arkadaşlar. Gerçekten hani oturdum, dedim ki hayal kuracaksın. Şimdi ben hayal kurmaya oturuyordum mesela. Olmadık şeyler geliyor gözümün önüne. Faturalar geliyor mesela. Yani hani o hayalden beni men etmek isteyecek çok şey geliyor. Ama hayır, kuracaksın bu hayali, kuracaksın. Hani ders çalışmak gibi yaptım ben bu hayali ve bu şekilde maddes-, maddeselleştirmek, yani böyle bir, e, örnek oluşturmak ya da bir resim, e, bunu, e, kolaylaştırıyor. Bilinçaltına sürekli bir mesaj veriyor. Siz inanmasanız da ya falan diye. Her gün gördüğünüz zaman bunun gerçekleşebileceğine ufaktan ufaktan inanmaya başlıyorsunuz ve bir şekilde gerçek oluyor işte. Gerçekten gerçek oluyor. Hayaller gerçek oluyormuş yani. Ama biz onu güzel kelimelerle beslersek, kendimize saklayıp, e, kimseye bahsetmezsek, onun enerjisini koruyabilirsek, Eee, onu, eee, güzel düşüncelerle besleyebilirsek, güzel duygularla besleyebilirsek gerçekten bu hayaller gerçek oluyormuş arkadaşlar. Eee, dolayısıyla bize verilen donanımı fark etmemiz lazım. Düşünce güzü-, gücümüzü, duygu gücümüzü, eee, hayal ettiğimiz şeylerin olabildiğini ki bazı insanlar daha çok söylerler. Ne düşünsem oluyor derler mesela ya da bedduaları tutar mesela. Aslında bu hepimizde, eee, olan bir güç ama tabii ki hayrımıza kullanmak en güzeli. Eee, kimsenin hakkına girmeden, kendi hakkımıza da girmeden, eee, bu çok kıymetli. Yani bize verilen gücün de farkına varmamız lazım. O zaman, eee, varlığım burada tesadüf eseri değilse, bana, bana çok büyük güçler verildiyse o zaman daha az endişelenebilirim, değil mi? Yani, eee, istediğim, hayal ettiğim, hakkımda da hayırlı olan, tabii benim ve bütünün hayrına olacak şeyleri de istemek önemli arkadaşlar. Yani benim için istediğim şey bütüne zararlıysa ya da başka insanların zararınaysa zaten, eee, bu büyük ihtimalle gerçekleşmiyor ya da sınavınız olabilir, sınavımız olabilir, Rabbim korusun. Dolayısıyla bize verilen donanımı, gücü fark etmemiz lazım. Neden buradayız? Neleri gerçekleştirmek için ya da benden ne isteniyor? E, burada var edildiğime göre, seçildiğime göre benden beklenen bazı şeyler var. Rabbimin benden istediği bazı şeyler var. Benden bazı hayalleri var. O zaman bunlar nelerdir? Bunları nasıl anlayabilirim? Bu soruları sorarsak eğer, bunların cevapları tık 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 bir bize geliyor bir şekilde. Bazen bir insan söylüyor, bazen bir kitaptan, bazen bir videodan, bazen bir yazıdan bir şekilde bu cevaplar ya da idrakınız açılıyor, bu cevap size geliyor, yüreğinize geliyor. Bunları artık hissedebilir hale geliyorsunuz. Yeter ki biz yola çıkalım. Ee, niyet ediyorum, e, endişelerimizden kurtulmaya, niyet ediyorum gelecek kaygılarımızı serbest bırakmaya, niyet ediyorum Rabbime güvenmeye, gücümüzü, kudretimizi, enerjimizi, sevgimizi, aşkımızı, muhabbetimizi, keyfimizi, neşemizi, her ne varsa ondan almaya, şifamızı ondan almaya niyet ediyorum. Ki şifa enerjisi çok büyük bir enerji gerçekten. İnsanlar kendilerini hasta ediyor. Biz kendimizi hasta ediyoruz düşüncelerimize, duygularımızla. Ama aynı şey şifa için de geçerli değil mi?
Fark ettiğimiz zaman kendi kendimizi de şifalandırabiliyoruz. Düşüncelerimize, duygularımızla mucizevi şifalar gerçekleşmiyor mu? O yüzden, eee, niyet ediyorum bize verilen potansiyellerimizi hayrımıza ve hayra kullanabilmeye ve, eee, geleceğe güvenle, Rabbimin izniyle ve desteğiyle bakabilmeye. Çünkü Rabbim gerçekten bizi her zaman destekler. Yeter ki biz ona doğru bir adım atalım. O hep aslında <chuckles> o kapıda ama biz o kapıya gidelim, o kapıyı çalalım, buradayım, geldim diyelim. Ondan yardım isteyelim, ondan destek isteyelim. Eee, ondan gelen desteği başka insanlardan geldiği zaman kabul edelim. Ya almam demeyelim. Eee, o kişiden gelen yardım Rabbimden gelen yardımdır. Ondan gelen bir nimettir. Eee, almayı da öğrenelim. Eee, bu da çok kıymetli çünkü. Hepinizi çok seviyorum. Elif Yersel, sevgiler.